Merhaba arkadaşlar, hepiniz Taylan'ın Kitaplığı kanalına hoş geldiniz. Uzun süredir bu tarafta YouTube tarafında içerik üretmiyordum. Üretemiyordum. Bahanelerin, bazı bahanelerin arkasına sığınarak e, bu tarafı birazcık boşlamıştım açıkçası. Bu bahanelerden bir tanesi bilgisayarımın bozulmuş olması. Uzun bir süre bilgisayarımın bozuk olması nedeniyle e, herhangi bir edit ya da video çekimi yapıp e, burada paylaşım yapmadım. Ama bütün bahaneleri bir kenara bırakıp hayat amaçlarıma, e, hayallerime kavuşmak için bir adım attım bu video ile. E, konsepti birazcık değiştirmeyi planladım. E, birkaç değişiklik yapacağım. Aklımda birkaç proje var. E, bu videoda şimdi size bunlardan bahsedeceğim. E, öncelikle biliyorsunuz benim Mustafa adlı bir e, kısa hikayem var, mini öyküm var. E, bu öykümü bir kitap haline ya da bir yazılı bir basında, yazılı bir şekilde e, herhangi bir şekilde basmamıştık. E, bunun YouTube tarafında videolaştırarak böyle e, biraz daha görsel anlamda e, ön plana çıkartmayı düşünüyorum. Bunu şöyle yapacağım. Mustafa adlı hikayenin e, her hafta veya işte belli bir periyotlarla on iki bölümden oluşuyor. Belli periyotlarla buradan sizlere okuyarak e, bunu e, aktarımını sağlayacağım. Onun haricinde bu hikayeye bir böyle klip gibi böyle biraz daha videolaştırmak için böyle biraz e, sinematik bir e, tam sinematik değil tabii ama hani böyle görselleştirmek istiyorum. Bunun içinde böyle aslında kafamda bunu yazarken hayal ettiğim yerlere gidip e, klip haline getirip böyle ufak klipler haline getirip yani buradan tekrardan size iletmiş olmayı iletmeyi düşünüyorum. Onun haricinde Taylan'ın Kitaplığı, o Taylan'ın kitaplığında yer alan kitap yorumlarım devam edecek. İstanbul ve kitabı aktifleştireceğiz Uğur'la birlikte. Bunun için çalışmalarımız devam ediyor. Yer arayışlarımız ve projelerimiz devam ediyor. Büyük ihtimalle kısa süre içerisinde İstanbul ve Kitap da bu tarafta aktif olacak. Ama önceliğim Mustafa olacak ve kitap yorumları olacak. İstanbul ve Kitap da tabii ki bunlarla birlikte böyle bir harman halinde devam edecek. Bu konseptlerin kendine özgü bazı dinamikleri olacak. Bazı böyle farklılıkları, ayrıştırıcı noktaları olacak. Onun haricinde kitap yorumlarımız dediğim gibi devam edecek. Hani böyle bir bilgilendirme videosu ile tekrardan böyle bu tarafı canlandırmak istedim. Umarım hani sizin de beni özlediğinizi varsayarak <laughs> bu şekilde videolarımı yükleyip sizlere iletmiş olurum. Bir de bir kitap almıştım. Hangi kitap aldığımı da hatırlamıyorum açıkçası. Doğrusunu söylemek gerekirse küçük bir kutu açılışı yapalım sizinle birlikte. <laughs> Şöyle Bridget Albert'ın Bridget Albert Bridget Albert'in Doktor Mark'ın Dört Oğlu diye bir hikaye, roman. Çok güzel yorumlarını okudum ama bunun içinde kitap ayracı yokmuş, üzdü. Ee, çok güzel yorumlarını okudum. Okuyup bir böyle bunun üzerinde de konuşmak istiyorum. Böyle mini bir kısa bir video oldu. Umarım beğenirsiniz. Yeni konsepte, yeni konseptlerde, yeni projelerde sizlere ulaşmayı, en kısa sürede size ulaşmayı temenni ediyorum. Kendinize iyi bakın. Kitapla kalın. Hoşça kalın.